Kiva'ya aldığımız eriştenin, kuru biber dolmanın, çökeliğin ve buna benzer birçok ürünün tedarikçisi olan Tokat Saklıbahçe'deyiz. Kiva'da size kahvaltıda yaptığımız, hazırladığımız çökelikliği bize yapan ablamız anlatsın.
Hamurunu da suyla tuzla yoğuruyoruz. Çökeleği de çiğden çok güzel bir lezzeti vardır. İçerisine soğan maydanoz katıyoruz. Hamur açıp içerisine koyup sacda pişiriyoruz.
Ve orijinal tereyağı kullanıyoruz.
Evet, tereyağı kullanıyoruz.
Pastörize edilmemiş
Yok, hayır. Tereyağı.
yöresel doğal tereyağı.
Evet.
Pişirirken ateşimiz çok harlı olmuyor. Normal kıvamında yakıyoruz sacımızı.
Peki yağlama sürecini anlatabilir misin?
Ya
O pişen tarafı mı yağlamamız gerekiyor?
pişen tarafını yağlıyoruz. Pişmeyen tarafını yağladığımızda hamurumuz kendini bırakıyor.
Evet. Biz bu ürünleri Kiva'da elimizden geldiğince orijinal haliyle sizlere yapıp sunmaya çalışıyoruz. Şimdi bu sacda pişmekte olan muhteşem çökelikliği tadacağım. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.